KAYMAKAM'DAN muhtarlara iade-i ziyaret. Nizip Kaymakamı Harun Sarıfakıoğulları Nizip Muhtarlar Derneği'ne iade-i ziyarette bulunarak mahalle muhtarlarıyla buluştu. Dernek binasında gerçekleşen ziyarette Kaymakam Sarıfakıoğulları'nı Türkiye Muhtarlar Derneği Nizip Şube Başkanı Dede Kılıç, dernek üyeleri ve muhtarlar karşıladı. Karşılıklı sohbet ortamında gerçekleşen ziyarette bir konuşma yapan İlçe Kaymakamı Sarıfakıoğulları ziyaret amaçlarının iade-i ziyaret olduğunu vurguladı.
Muhtarlar Derneği'nin Nizip Şubesi'ni bugün ziyaret için sizlerle beraberiz.
Hoş geldiniz.
Sağ olun. Ee, bu hem bir iade-i ziyaret babından hepiniz geldiniz, sağ olun. Biz e, bir parça gecikmiş olmakla beraber sizlere hem ziyaret edelim hem varsa sıkıntılarımızı paylaşalım istedik. Ee, muhtarlarımızın dernek çatısı altında bir arada olması bizi e, mutlu kılar. Bu bir zenginliğin tezahürü. Bu konuda e, ki hassasiyet memnuniyet verici. Bu hem problemlerin çözülmesi hem e, ortak e, sıkıntılara karşı alınacak, geliştirilecek çözüm önerilerinin paylaşılması anlamında da tahmin ediyorum derneğimiz önemli bir misyon üstlenmiştir.
Üstlenmiş durumdayız.
Bu sebeple ben sizlere çalışmalarınızı hem başarılar diliyorum hem de bundan sonraki dönemde inşallah sizlerle beraber daha yoğun, daha sıkı bir işbirliği içerisinde inşallah iyi güzel projelere hep beraber imza atacağımızı belirtmek istiyorum.
Sayın Kaymakamımız Harun Bey'in derneğimizi ziyaret etmesi bizleri ziyadesiyle memnun etmiştir. Biz kendilerine bu ziyaretinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ee, biz Nizipli muhtarlarımız olarak Nizip'e hizmet konusunda kendisi de bizim bir amirimiz olarak kendisinin emrindeyiz. Nizip'imiz için en güzel hizmetlere e, biz katkı sağlayacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Teşekkür ediyoruz.